Değerli metaller videosuna hoş geldiniz. Bugün ekstrem bir durum var. Olumlu bir şey, olumlu bir gelişme. Çünkü bütün indikatörler altın için e, al sinyali üretmiş vaziyette. Örneklendirirsek ilk grafikte gördüğünüz üzere süper trendde günlükte altın al sinyalini üretti. Al konumunda M A C D bunu teyit etti. Gördüğünüz gibi mavi çizgi kırmızı çizginin üzerinde. Şimdi bu işlemin doğrulamasını yapalım. Şurada S M A yirmi, elli, yüz, iki yüz indikatörüne baktığımızda fiyatların e, S M A iki yüzün üzerinde olduğunu, yine fiyatların S M A yirminin de üzerinde olduğunu görüyoruz. Yani altın bağırıyor, beni al diyor. Ee, onun dışında gümüşe geçersek yine gümüş gördüğünüz üzere e, gümüşte de her şey yolunda. Teknikte al konumunda ve yükselişine devam ediyor. Bu yüzden gümüşte de olumluyuz. Değerli metalleri portföyünüzde bulundurmakta fayda var. Son olarak bakıra bakalım. Bakır iki bin yirmi altının e, parlayan yıldızı olmaya aday. Yine bakır almanızı öneririm. Yine gördüğünüz gibi teknik olarak al konumunda, üzerinde e, bir direnç yok ve yön yukarı. İyi günler, bol kazançlar dilerim. Hoşça kalın.